Yaşadıklarımız elbette çok acı. Hepimizin canı yanıyor. Enkaz altında yakından tanıdığımız isimler ve onların yakınları da var. Ünlü oyuncu Uğur Aslan mesela. Ailem Hatay'da göçük altında sözleriyle acil yardım çağrısı yaptı sosyal medya üzerinden. Durumu şöyle özetledi. Bu hepimizin sınavı. O kadar doğru ki gerçekten hepimizin sınavı. Ahmet Eyüp Türkaslan, Malatyaspor'un 28 yaşındaki genç kalecisi de ne yazık ki hala enkaz altında. Eşi gözyaşlarıyla haykırdı milyonlara. Hataylı eski milli futbolcu Gökhan Zan memleketindeki durumu ağlayarak anlattı. Ne yazık ki ilerleyen saatlerde o kahreden haber geldi. Merinos voleybol takımının smaçörü Betül Çakır'la voleybolcu eşi Bedrettin Çakır'ın cansız bedenine ulaşıldı.
Anne buradayım de bir kere sesini duyur musun?
Çok kötü durumdayız.
Anlamak gideni ve gelmekte olanı.
Burası çok kötü. Ne olur yardım edin Eyüp'e.
Gözyaşları enkaz altındaki eşi içindi. Malatyaspor'un 28 yaşındaki file bekçisine hala ulaşılamadı.
30 saattir altında enkazın altındayım. Ne olur yardım edin.
Kaleci Ahmet Eyüp Türkarslan'ın eşi sosyal medya hesabından yardım çağrısında bulundu. Ama maalesef acı haber geldi. Genç kalecinin cansız bedenine ulaşıldı.
Kimse enkazın altından çıkaramıyor. Ne olursunuz yardım edin. Ne olursunuz. Dümdüz oldu burası.
Ünlü oyuncu Uğur Aslan ise Hatay'daki ailesinin göçük altında kaldığını söyledi.
Abim, yengem, yeğenlerim maalesef göçük altındalar ve biz onları artık kaybettik olarak varsayıyoruz.
Aslan memleketindeki durumu bu sözlerle anlattı.
Ailemden aldığım bilgilerden edindiğim şey, insanların bir kısmının kendi çabalarıyla kendi yakınlarını kurtarmaya çalıştığı telaşı içinde olduğu. Lütfen destek olun. Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Bu hepimizin sınavı. Umarım hepimiz bu sınavdan başarıyla çıkarız.
Yardım çağrısında bulunan bir diğer isimse Hataylı eski milli futbolcu Gökhan Zan'dı.
Ne olur sesimizi duyun. Çok kötü. Hatay. Yalvarıyorum size.
Gökhan Zan canlı yayında gözyaşlarına boğuldu.
Herkes enkaz altında. Millet yalvarıyor kurtarılmak için. Elimizden bir şey gelmiyor. Antakya bitmiş, Armutlu bitmiş, Defne bitmiş, Hatay her yer bitmiş. Çok kötü durumda her yer.
Galatasaraylı futbolcu İsmail Çipe aracının bagajını doldurdu, memleketi Hatay'a doğru yardım için yola çıktı. Milli güreşçi Taha Akgül Kahramanmaraş'ta güreş kulübündeki güreşçilerin enkazda kaldığını duyurmuştu. Daha sonra da sporcuların kurtarılma görüntülerini paylaştı. Göçükten şimdilik 8 güreşçi çıkarıldı. Hatay spor oyuncusu Christian Atsu da enkaz altındaydı. Saatler sonra moloz yığınının arasından yaralı olarak çıkarıldı. Takımın sportif direktörü Taner Savutsa hala göçükte. İskenderun Spor'da teknik heyetten 2 kişinin göçükte kaldığını duyurdu, yardım talebinde bulundu. Göçükteki bir diğer isimse sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'dı.
Sabahtan beri hiçbirine ulaşamıyoruz. Melek, Taha, Umut, halam, eniştem onların evlerinde kalmışlardı dün gece. Göçük altında kalmışlar.
Yaptığı yemek videolarıyla ünlenen genç fenomene hala ulaşılamadı.
Akevler Mahallesi. Beni Sabuncu okulu var. Onun hemen yanında İpek Düğün salonu var. <laughs> Onun hemen çaprazında, ne olursunuz yardım edin.
Tiyatrocu Orhan Aydın da kızına ve eski eşine ulaşamadığını duyurmuştu. Daha sonra eski eşinin enkazdan kurtarıldığını, evladınınsa sesinin duyulduğunu açıkladı.
Tamam.
CZN Burak kullanıcı isimli Şef Burak Özdemir de memleketi için gözyaşı döktü.
Lütfen imkanı olan kimse esirgemesin yardımını. Gerçekten hala göçük altında insanlar var ve gerçekten durumları çok kötü. Bir sürü mesaj geliyor, bir şey yapamıyoruz. Sadece paylaşım yapabiliyoruz. Lütfen herkes eline geleni yapsın.
Malatya Büyükşehir Belediyesi voleybol takımı, Hatay Kadın Voleybol takımı ve Maraş Spor oyuncuları kaldıkları oteller yıkılınca enkazda kaldı.
Çocuklar burada yabancı yabancı. Gaziantep'e oynamaya geldi çocuklar.
Merinos Voleybol'un smaçörü Betül Çakır'la voleybolcu eşi Bedrettin Çakır göçük altında hayatlarını kaybetti. Bölgesel amatör ligde Kahramanmaraş İstiklal Spor forması giyen Taner Kahraman da enkaz altında can verdi.